Atatürk, Allah rahmet eylesin, İşgal altında olan bir imparatorluktan demokratik bir hukuk devleti, cumhuriyeti kurdu. Ve o kurduğu, bakınız biz şu anda bir elimiz yağda, bir elimiz balda. O gün ayaklarına giyecek çarık bulamıyorlardı. Sofrada bir parça ekmek, bir parça zeytin, peynir yoktu. Öyle bir şart ki yiyecek yok, içecek yok, giyecek yok, barınacak bir yer yok. Bize bir Türkiye Cumhuriyeti Devleti emanet edildi. Onun için onu çok iyi tanımamız lazım. Onun aleyhinde çok ama çok fitneler çıkardılar. Ben araştırdım, temelini buldum. Bu fitnelerin bir kısmını Yunan istihbaratı ve onların adamları, bir kısmını İngiliz istihbaratı ve onların adamları yaptılar. Atatürk, bakınız annesi Zübeyde Hanım, Allah rahmet eylesin. Bakın Zübeyde Hanım, Ali Rıza Efendi babası, Zübeyde Hanım annesi. Ali Rıza Efendi İmam Rıza vardır. 12 imamdan bir tanesi. Onun soyundan. Baba tarafından 5 tane büyük veli var. Rufai tarikatından, Mevlevi tarikatından, Halveti'den, Şazeli'den. Yani Ali Rıza Efendi'nin sülalesi Evliya sülalesi. Ve kimin babası? Atatürk'ün babası. Peki Feyzullah Efendi kim? Molla Zübeyde Hanım'ın dedesi. Peki bu zat kimdir? Şeyhülislam'dır. Yani Zübeyde Hanım'ın dedesi Şeyhülislam. Sülalesinde onun da 5 tane mürşidi kamil var. Tarikat şeyhi var. Bu iki kutuptan bir yıldız dünyaya geldi. Onun adı da Mustafa. Sonra hocası Kemal koydu ona. Mustafa Kemal. Hafızı kelamdır, biliyor musunuz? Onun çok sevdiği bir Hafız Yaşar diye Hafız Efendisi vardı. Her zaman alırdı onu karşısına. Bir Hafız Yaşar okurdu, bir Mustafa Kemal okurdu. Bunun nedir? Bunun ismi nedir? Mukabele denir. Yani Atatürk her zaman Kur'an'ı okuyan mukabele ehli bir insandır. Ben evet noksanlarım var, amelim doğru yok, doğrudur. Ama ben cihat Müslümanıyım diyen adamdır.
Şimdi soruyorum. Mustafa Kemal'e bu kadar dediler, fitne çıkardılar. Bir tane haramı helal ettiğini duydunuz mu? Bir helalı haram ettiğini duydunuz mu? Öyleyse Allah ondan razı olsun. Ruhu şad olsun. Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun.